Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin. Manzara güzel değil mi?
Ha, manzara çok iyi, evet gerçekten çok iyi. Çok iyi manzara, evet.
Ben bu saatte çağırdım seni ama sen müsaittin değil mi?
Müsaittim, <laughs> ben müsaittim. Değildim, pek müsait değildim. Şöyle, seni arıyordum ben.
Beni mi arıyordun? Nasıl yani?
Öyle sokakta falan değil, şeyde ya, Face'te falan, Instagram'da falan, oralarda.
Abi böyle pat diye söylenir mi ya bu?
Söylenmez mi? Söylenir, net olmak lazım bence. Hayat çok kısa değil mi yani? Bence kesinlikle söylenmesi <laughs> lazım.
Doğru söylüyorsun aslında.
Değil mi?
Net olmak lazım.
Net olmak lazım.
Neyse. Face'te ararken burada buldun o zaman. <laughs> Çay içelim mi? Çay içer misin?
İçerim içerim. Açık söylersen açık içerim.
Tamam.
Çayı açık.
İki tane çay alabilir miyiz? Açık.
Ne yaptın sen? Sabah dedim olaylar falan. İyi misin şu anda?
Ha iyiyim iyiyim. Babam ya birbirimize girdik.
Ha.
Neden ayrıldığımdan beri tepemden inmiyor ki. Delirtti bugün beni.
Ay ya, üzüldüm. Sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben
Merhaba. Buyurun.
bak çayı açık içiyoruz.
Buyur abi.
Bir de şey, ben de babamla bugün kavga ettim. Tartıştık biraz.
Buyurun.
Ya şimdi benim babam böyle...
Başka bir arzunuz var mı?
Çok teşekkürler ederiz. Bye bye bye. Benim babam öğretmen. Sürekli böyle bizi darlıyor. Böyle sorular soruyor. Bizi derken beni aslında daha çok. Yani diğer kardeşlerime değil de daha çok bana.
Bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Çayları hızlıca içip rakıya falan mı düşsek?
Düşelim.